İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar'ın sunduğu Bir Hülya Avşar Sohbeti adlı YouTube programına konuk oldu. İbrahim Tatlıses, "Aydemir Akbaş, 45 senelik dostumdu. Galatasaray maçını seyrediyor, her İbo Show'da yanımda olur. O gün diyor ki bir çorba içeyim. Dönüyor çorbasını içiyor. Tam kalkıp diyor ki bu akşam da gitmeyeyim. O gelse direksiyona ben geçeceğim. Aydemir önde oturacak, mermi bana değil Aydemir'e gelecek." diyerek yıllar önce yaşadığı olayı anlattı. İbrahim Tatlıses, yaşadığı sağlık sorunlarıyla ilgili, "Hayatı bırakmam, yaşamayı seviyorum, yaşatmayı da seviyorum. Ben yaşarken birileri ölmesin. Bu herkesin başına gelebilir." dedi. Tatlıses, "Ben nereden geldiğimi bildiğim için tepeden inmedim. Ben mağaradan geldim. Mağara adamı dediler, desinler. Ben kültürlüden daha kültürlüyüm. Ben okul okumadım ama hayatı okudum. Felç kalmak çok zor. Tedavi görmüyorum." İfadelerini kullandı. 73 yaşındaki ünlü şarkıcı sözlerine, "Eşeğim yoktu, uçağım oldu. Mağaradan çıktım, villalarım oldu. Buna şükretmek lazım değil mi? Hayatımdan çok mutluyum. Bir tek nankörleri unutmam. Ben cebimden çıkarıp harçlık veriyorum. Sırtımdan vuruluyorum." dedi. İbrahim Tatlıses soyadıyla ilgili, "Yılmaz Tatlıses bana soyadını verdi. Şanlıurfa'dan gelmiştim. Bana uzun hava oku dedi. Aradığımız adam bu. Adın İbrahim Tatlıses olsun dedi." Açıklamasında bulundu. Hayattaki en büyük pişmanlıkları sorulan İbrahim Tatlıses, "Hayatta çok değer verdiğim insanlar oldu. Onlardan karşılık görmedim. Onlara Allah'a havale ettim." dedi. Avşar'ın "Yeniden hayata başlayacak olsan neleri yapmazdın?" sorusuna Tatlıses, "Mesela çocuk yapmam. 7 tane çocuğum var. Kaç torunum olduğunu bilmiyorum." yanıtını verdi.